Son zamanlarda sizin de dikkatinizi çekmiştir eminim ki zayıflamak isteyenler Hindistan cevizi yağına saldırmış durumda. Gerçekten çok popüler hale geldi ama uzmanlar bu konuda ciddi biçimde uyarıyor.
Özellikle gençler arasında kahveyle yoğun olarak kullanılıyor. Yine diyetisyenlerin önerisiyle kilo verme amacıyla yoğun olarak kullanılıyor.
Hindistan cevizi yağı tüketimi arttı, uzmanlar uyardı.
Hindistan cevizi yağını doymuş yağ oranı çok yüksek olduğundan LDL kolesterol dediğimiz, yani zararlı kolesterol oranını belirgin ölçüde arttırdığı, total kolesterol oranını arttırdığı, HDL kolesterol dediğimiz iyi kolesterol de bir miktar arttırdığı ancak yararlı olmadığı gösterildi.
Özellikle kadınlar zayıflamak için kahveyi Hindistan cevizi yağı ile içiyor.
Kilo aldıran bir etkisi de var, onu söyleyelim.
Hindistan cevizi yağı kolesterolü artırıyor, kalp ve damar hastalıklarını tetikliyor. Buna rağmen aktarlarda satışı yoğun şekilde devam ediyor.
Bir tatlı kaşığını suya koyduğunuz zaman sindirim sistemine çok iyi geldiği söyleniyor. Müşterilerimizin genel ortak düşüncesi kahvenin içerisinde hem aromatik olarak hem yağ yakıcı özelliği vardır, hem de sindirim sistemini kolaylaştırdığı için çok yoğun talepler alıyoruz.
Uzmanlara göre eğer amaç metabolizmayı hızlandırmaksa en iyi tercih zeytinyağı.
Bizim ülkemizde de yoğun olarak bulunan zeytinyağı, yine bunun yanında diğer sıvı yağlar, işte ayçiçek yağı diyebiliriz. Doymamış yağ asitlerinin kullanmasını öneriyoruz. O yağların kullanmasını öneriyoruz. Bunun da yararlı olduğu zaten yapılan çalışmalarda gösterilmiş, kalbe yararlı olan tek yağ diyebiliriz zeytinyağı için.